Şimdiye kadar böyle mevzulara karşı hep uzak kaldık, anlatmak istemedik. Bugün de öyle ya, cemiyetin esas derdi başka şey olduğundan. Allah'ı anlatmak istedik. Çünkü gönüller esasen Allah'a inanmamadan yaralı olduğu için Allah'ın nizamını o nizamın kâmeti kıymetine uygun göremeyecek ve anlayamayacaklardı. Fikirlerin bulandırdığı nazarlarla bakılan şeyler dupduru görünmesine imkan yoktu. Ve milletin en çok muhtaç olduğu şey Allah'a imandı. Kainatın fahrı, insanlığın iftihar tablosu Hz. Muhammed'e imandı sallallahu aleyhi ve sellem. Ve muciz beyan olan Kur'an-ı Kerim'e imandı. Israrla bunlar üzerinde herkes durdu, durduk. Bu vadide İslam'ın etrafında meydana getirilen şüphelerin cevabını esas aldık. Mesela Darwinizm gibi, insanlığın yaratılışı gibi şeylerle toplulukların karşısına çıktık. Bütün bunların hedefi evvela iman kalesini tamir etmekti.